Avrupa'da haftanın maçı olacak büyük ihtimalle. Anadolu Efes Fenerbahçe maçı. Herkesin dikkatleri bu maç üzerinde olacak. Şimdi e, analize girmeden önce bir şunu söylemek istiyorum. Euroleague'de istatistiklerin anlamlı hale gelebilmesi için minimum yedi maç gerekli diye bir görüş vardır. Ben de katılırım aslında buna. E, şu anda daha dört maç oldu e, ve paylaşacağım istatistikler aslında e, bir kesin sonuç vermekten çok bir fikir vermesi e, anlamında paylaşacağım bunları ama e, şu dört maçlık performansında bir, bir şekilde göstergesi. E, şimdi e, iki takımın anlatacağım istatistiklerde şöyle bir ayrıma gittim. Ee, Anadolu Efes'in kendi istatistikleri, yani hücumda yaptığı istatistiklerle Fenerbahçe'nin rakiplerinin yaptığı istatistikleri bir araya getirdim. Mesela şunu söylemeye çalışıyorum. Efes e, seksen üç nokta üç sayı ortalamasıyla oynadı. Fenerbahçe ise altmış sekiz nokta üç sayı yedi. Yani buradan e, iyi savunma yapan bir takıma karşı e, iyi hücum ediyor, eden, e, eden bir takımın maçı olacak gibi görünüyor bu. E, burada da sıralamaya baktığımız zaman Efes ligde en çok sayı atan beşinci takım durumunda. Fenerbahçe'de en az sayı yiyen takım, ilk takım durumunda. Buradan e, iki sayılıklarda, üç sayılıklarda detaylar var ama e, serbest atış denemeleri aslında e, yine dikkat çekici istatistiklerden biri. Anadolu Efes on yedi nokta üç serbest atış deniyor maç başına ki hani foul alma kapasitesi yüksek oyuncuları düşündüğümüzde, işte Micic gibi, Clyburn gibi oyuncuları düşündüğümüzde e, gayet mantıklı bir sayı. E, Fenerbahçe'nin rakipleri ise sadece on bir buçuk serbest atış kullanabilmişler. Yani Fenerbahçe iyi savunma yapıyor olmasına rağmen e, az foul yapıp rakiplerini az çizgiye götüren bir takım hüviyetinde ki zaten en az serbest atış karşılayan takım durumunda Fenerbahçe. Hücum reboundları e, konusuna bakmak lazım. Efes hücum reboundlarında oluşan reboundların, yani rakip potada oluşan toplam reboundların yüzde yirmi altısını almış bugüne kadar. Ki Alba Berlin maçında ekstra bir efor sarf ettiklerini, burada iyi olduklarını söylemiştim. E, Fenerbahçe Beko ise e, rakiplerine e, yüzde otuz dört nokta yedi hücum reboundu vermiş. Yani buradan şu resim yine ortaya çıkıyor. Efes'in e, hücum reboundundaki başarısından e, daha başarısız bir takım var karşısında Fenerbahçe. Hücum reboundu daha kolay veriyor. Yani bu açıdan Efes buradan zorlayabilir yine Fenerbahçe'yi. E, ki orada baktığımız zaman on beşinci ve on altıncı sıraları görüyoruz. Fenerbahçe burada e, kötü takımlardan biri. Efes de aslında hücum reboundunda iyi bir takım hüviyetinde değil, on beşinci sırada. Ama Alba Berlin maçında bu işe istekli olduğu zaman ve bir strateji hale getirdiğine getirdiği zaman ne kadar e, iyi iş çıkartabildiğini görmüştük. Şimdi top kayıplarına baktığımızda da e, Efes'in maç başına on nokta üç top kaybı yaptığını görüyoruz ki bu kategoride ligin en iyi üçüncü takımı.
Ama Fenerbahçe'ye de baktığımız zaman rakiplerine kaç top kaybı yaptırdığına baktığımız zaman da ortalamada on dört top kaybı yaptırıyor Fenerbahçe. Fenerbahçe de burada iyi bir takım. Yani az top kaybı yapan Anadolu Efes'le çok top kaybı yaptıran Fenerbahçe'nin maçı olacak. Burada da kimin kazanacağı, yani bu işte kimin kazanacağı yine kilit noktalardan biri. E, hücum verimlilikleri, e, hücum verimliliği de şöyle hesaplanıyor. E, işte maç başına yetmiş civarında pozisyonla oynuyor takımlar. Eğer bu pozisyon sayısını yüze çıkartırsak, e, yüz olarak düşünürsek hücumdaki verimliliği bu şekilde ölçüyorlar ve Efes'in ilk dört maç sonunda hücum verimliliği yüzde yüz on iki çıkmış. Ama Fenerbahçe savunmada rakiplerinin hücum verimliliğini yüzde doksan sekize çekmiş ki bu konuda ligin en başarılı takımı. Hem en az sayı yiyen takım hem de rakiplerini en az hücum verimliliğinde tutan takım. Burada yine ilk kategoride söylediğim gibi bir resimle karşı karşıyayız. Bir de bu hücum verimlilikleriyle savunma verimlilikleri arasındaki farka bakıyor e, istatistik e, bilimi. Burada e, ne kadar artı bir değerdeysen e, hücum tarafında o kadar iyi. Efes artı yüzde dörtte, yani yüz on iki e, hücum verimliliğinde, yüz sekiz savunma verimliliğinde. Savunma verimliliğinin çok iyi olmadığını e, Efes'in zaten konuştuk, biliyoruz. E, Fenerbahçe de rakiplerini yüzde doksan sekiz hücum verimliliğinde tutup savunma verimliliğinde de yukarı çıkartmış. Yani negatife çekmiş. Haliyle yüzde on yedilik bir fark yaratmış Fenerbahçe lehine ki bu kategoride de Fenerbahçe ligin en iyi takımı durumunda. Şimdi resmi bir terse çevirip bir de Fenerbahçe hücumdayken ve Anadolu Efes savunmadayken bu istatistikler nasıl olmuş biraz ona bakalım. Fenerbahçe seksen nokta sekiz sayı atmış. Efes seksen sayı ortalamayla yemiş. Sanki burada birbirine yakın bir şey olacak gibi gözüküyor. Yani maç Fenerbahçe'nin seksen sayı civarında bitirebileceği bir maç gibi gözüküyor. Önemli konulardan biri burada iki sayılık atış yüzdeleri. Fenerbahçe yüzde elli beş ile hücum etmiş. Efes ise rakiplerini yüzde kırk sekizde tutmuş. Şimdi burada kim kazanacak? Önemli olan konu o. Fenerbahçe yüzde elli beşe yakın bir şut yüzdesiyle mi iki sayılık atışlarda hücum edecek? Yoksa Efes onu yüzde kırk sekizlere yüzde kırk yedilere çekebilecek mi? Ee, yine hücum reboundu konusunda Fenerbahçe rakiplerine hücum reboundu verebilen, kendi potası altındaki reboundlarda çok hakim bir takım değil. Ama rakip potadaki hücum reboundları konusunda iyi bir takım. Ee, yüzde otuz bir e, oranında rakip potada oluşan e, reboundların yüzde otuz birini almış. Ki ligin beşincisi e, bu durumda. Efes de rakiplerine hücum reboundu vermeyen bir takım. O da rakiplerini yüzde yirmi beşte bırakmış. Yine burada da benzer bir savaş olacak. E, kimin kazanacağı çok kritik olacak. E, önemli konulardan biri şu ki asist konusu, bu fazla çarpıcı.
E, Efes rakiplerine yirmi bir nokta üç asist imkanı vermiş. Bu şu anlama geliyor ki ligin en kötü takımı Efes bu konuda. Şu anlama geliyor ki rakip baskı yap, görmeden rahatça o pas trafiğini yapıp e, organizasyonu sağlayabiliyor. yirmi bir nokta üç gerçekten, gerçekten çok yüksek bir e, sayı. Fenerbahçe'de on dokuz nokta sekiz asist ortalamasıyla oynamış dört maç sonunda. E, burada da yani Fenerbahçe'nin yine kendi ortalamasını yakalayacağı bir e, durum olma ihtimali yüksek. E, top çalma konusunda özellikle e, highlight ettim, onun altını çizmek istedim. E, Fenerbahçe maç başına sekiz nokta sekiz top çalıyor ki ligde bu konuda en iyi durumdaki takım. E, Efes ise rakiplerine sadece beş nokta üç top çalmaya izin veriyor. E, Efes de burada iyi bir takım. Yani rakiplerin top çalmasına izin veren bir takım değil. Yani az top kaybıyla oynadığını zaten söylemiştim. Ee, savunma ve e, hücum verimliliklerinden biraz önce bahsetmiştim. Yine benzer senaryo burada ortaya çıkıyor. Fenerbahçe tabii hücumda baktığımız zaman yine o yüzde on yedi bu sefer artı olarak görüyoruz haliyle ki ligin en iyi e, takımı durumunda gözüküyor. Şimdi bu sayılar e, sonuç vermiyor. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Bu sayılar sadece bir e, fikir verebilir. Maçın hangi noktalarda iki takım arasında gidip geleceğiyle ilgili ki e, bu tahminlerde maç sonunda tekrar konuşuruz ne olmuş diye. Şimdi bence maçın kilit noktalarından biri, kritik noktalarından biri maçın temposu olacak. E, ben iki takımın da tempoyu çok yükseltmek isteyeceğini düşünmüyorum. İki takım da organizasyonu güçlü ve yarı saha oyununda üretebilen takımlar. Ee, ve Fenerbahçe'de sekiz sekiz buçuk kişilik bir rotasyonla oynuyor. Efes de yaklaşık öyle bir rotasyonla oynuyor. sekiz dokuz kişilik bir rotasyonla oynuyor. Ee, ve belirli oyuncuların üzerindeki yük de artıyor. Fenerbahçe tabii kritik maçlarda e, bazı oyunculara daha çok yükleniyor. Hayes gibi, Motley gibi, Calathes gibi. Zaten e, Efes için de konuştuk. Micic ve Clyburn'un üzerindeki yük artıyor diye. Bu açıdan tempoyu belirlemek bu maçın kilit noktalarından biri olacak. Ki e, yarı sahada maçın geçme ihtimalini ben daha yüksek buluyorum. Daha az pozisyonlu olma ve daha düşük skorla bitme gibi. Yani yetmiş beş ile seksen arası bir skorla bitmesini ve daha az pozisyonla oynanmasının e, yüksek ihtimal olduğunu düşünüyorum. E, Efes için savunma çok önemli. E, bunu tekrar tekrar altını çizmek istiyorum. Yani e, Ergin Ataman belki hücum yetenekleri yüksek oyuncular transfer etti. İşte Zizic gibi, Polonara gibi, Clyburn gibi. Ama bu savunmayı e, önemsemediği anlamına gelmiyor. Zaten o savunmadaki hatalardan çok memnun olmadığı için Zizic ve Polonara'nın aldığı süreler belki beklentilerin biraz altında kaldı. E, orada o sertliği sağladıkları zaman sağlayabilirlerse daha fazla sahada kalmaları e, mümkün. E, ama sonuçta ligin en az sayı yiyen takımıyla e, şu an savunmayla maç kazanan, ligin en az sayı yiyen takım Fenerbahçe ile savunmayla iki maçı kazanan Anadolu Efes'in maçı olacak. Haliyle burada E, iş kritik. Şimdi Zizic konusu çok kritik bu maçta. Cumhurbaşkanlığı Kupası maçında görmüştük. E, Zizic çok etkili olmuştu. Özellikle adam değişme savunması yapan Fenerbahçe karşısında karşısında bir e, kısa oyuncu bulduğu zaman çok rahat potaya giden ve bitiren bir oyuncu. Hiçbir saniye düşünmeden bitiriyor. Bazı oyuncular orada pas düşünebilir, top trafiğini tekrar hareketlendirebilir. Zizic potaya gidiyor. E, bu maçta da e, bununla ilgili bir stratejisi olacaktır Ergin Ataman'ın. Ama şöyle bir fark var. Itoudis o zaman çok yeniydi. E, bu iş daha tam oturmamıştı. Switch savunması, adam değişme savunması. E, şimdi Nigel Hayes-Davis ve Pierre'le beraber, hatta Metecan'la beraber burada biraz daha az açık veriyor. E, bir de Carson Edwards'ı da daha bu maçta da çok az kullanacağını düşünüyorum. O ters eşleşmeye e, maruz kalmamak için. O yüzden e, Zizic'in rolü önemli. E, ki Zizic şöyle bir oyuncu. Geçen seneki istatistiklerine de baksanız, e, ki Maccabi'de geçirdiği iki üç seneye de baksanız, Zizic'in yapacakları, yaptıkları belli. Savunmada bir silah olmadı Zizic hiçbir zaman. Zizic hücumda bir silah. Ve onu doğru kullanırsınız bir silah. Mesela işte fizikli bir oyuncuyla karşı karşıya kaldığında, temas sayısı arttığında Zizic o kadar yüksek bitirme yüzdelerine ulaşamıyor. Onun biraz daha rahat pozisyonlarda topu eline vermeniz lazım. Uygun zamanda ve uygun açıda. O zaman daha çabuk bitiriyor. Eğer böyle bir skor gücü bulamazsa Zizic, e, bu oyunda çok da sahada kalma ihtimali yok. Ben biraz daha Pleiss'a yönelebileceğini düşünüyorum Ergin Ataman'ın. Dunston'ın gene bir on beş dakika civarlarında mutlaka kullanacaktır. Ama Pleiss'ın dış şutu ki sezonu çok iyi açmadı Pleiss. Kendi yüzdelerinde atmıyor. Ama bu maçta eğer e, kendi standardını yakalayıp o dış şut yüzdesini yakalarsa Efes için önemli bir silah e, olabilir. Yine Efes'i, Efes tarafından olayı değerlendirdiğimizde Fenerbahçe savunmasındaki açıkları düşündüğümüzde belki atak noktalarından biri de Motley ve Jekiri üzerinden oynanacak ikili oyunlar olabilir. Bu oyuncular birebir savunmada da iyiler ama o ikili oyun savunmasında zamanlama ve pozisyon hatası yapabiliyorlar ara ara. Bu açıdan buradan hücum etmeyi düşünecektir e, Efes. Ki e, Motley'e karşı mesela e, biraz önce verdiğim örneği söyleyeyim. Zizic'in Motley'e karşı hücumda çok rahat edebileceğini düşünmüyorum. Tam tersi Motley belki Zizic'e karşı o fiziksel teması sevmesi ve gücüyle biraz daha rahat edebilir. Ama Zizic Motley'e karşı o kadar rahat edemeyebilir. E, hücum reboundlarının istatistik kısmında da anlattım. Bence çok kritik olacak Efes için. Mesela Zizic'in de burada çok önemli bir rolü var. Ee, yine Zizic tanımlamasını yaparken hücumdaki artılarını söylerken mutlaka hücum reboundu konusundaki artısını da söylemek lazım. Ki dünkü Bursa maçında da e, çok fazla hücum reboundu aldı. O tarafı zorlayabilen bir oyuncu. Efes hücumlarında da bu önemli bir etken olacak. Hücum reboundu konusu. Ki Alba Berlin maçında da e, bu olayı önceliklendirdiğinde ne kadar başarılı olabildiklerini e, gördük. Ki Fenerbahçe kendi potasındaki rebound pozisyonlarında da o kadar iyi değil.
Şimdi Clyburn konusu çok kritik. E, Clyburn doğru eşleşmeyi yakaladığı zaman inanılmaz bir hücum silahı. İşte kısa oyuncu bulduğu zaman sırtı dönük oynayabilen, yavaş oyuncu bulduğu zaman vurup yanından geçebilen, mesafe bulduğu zaman kaldırıp üçlük atabilen bir oyuncu. Şimdi normal eşleşmelerde Pierre ve Hayes'le eşleştiğinde belki o rahatlığı olmayacak Clyburn'un. Ama mutlaka ben Ergin Ataman'ın orada da o stratejiye gireceğini düşünüyorum. Ya uzunla eşleştirip mesela işte Motley ve Jekiri ile eşleştirip e, şut ve yüzü dönük oyunları oynatmayı ya da işte switch sonrası Calathes'e, Marko Guduric'e, e, hatta Wilbekin'e ile eşleştirip adam değiştirme savunmasını yapıp perdeyle değiştirip Clyburn'u öyle hücumda kullanacak diye düşünüyorum. Ki Clyburn'la ilgili e, şunu da söylemek lazım. Fenerbahçe maçı performansları Clyburn'un hep yüksek olmuştur. E, Darüşşafaka'dayken de, C S K'dayken de çok yüksek istatistiklere ulaşmıştır. Hatta onunla ilgili bir tablo da hazırladım. E, on altı on yedi sezonunda Darüşşafaka'dayken Fenerbahçe'ye karşı iki maçta yirmişer sayı, yedi ve üçer rebound almış. E, sonra C S K'ya geçiyor. C S K'daki ilk sezonundaki iki maç onun standartlarının biraz altında on sayı ve sıfır sayıyla maçı bitiriyor ama ondan sonraki maçları söylemek istiyorum. on yedi sayı beş rebound, on altı sayı sekiz rebound, yirmi altı sayı altı rebound, yirmi altı sayı dokuz rebound. Yani hep yüksek yüzdeyle, e, iyi performanslar sergilemiş ki verimlilikleri de çok yüksek. Yani bu sayıları atarken öyle çok fazla top kullanarak değil, yüksek verimlilikle atıyor. Tabii Efes'in hücumunu düşündüğümüzde en önemli konulardan biri gene Micic olacak. Ee, Micic karşısında e, Wilbekin gibi, Calathes gibi savunmada boş vermeyen oyunculara karşı oynayacak ama e, bu sene özellikle perde kalitesini iyi aldıktan sonra ki en çok kullandığı silahlardan biridir Micic'in. İlk perdenin arkasına kaldırıp attığı üçlükleri çok görüyoruz. Bu maçta da ben bunun e, Micic tarafından çok kullanılacağını düşünüyorum. Aynı şekilde Beaubois'da, yani Dunston'dan, e, Zizic'ten, hatta Polonara ve e, Mbaye'den gelen e, perdenin hemen arkasına ilk saniyede kaldırıp şutu atmak ki orada Jekiri ve Motley, yani Fenerbahçe uzunları kim varsa orada yarım saniyelik, hatta o saniyenin dörtte birlik kadar bir süre verirlerse bu basketleri bulma konusunda e, Micic ve Beaubois rahat edecektir. E, şimdi boyalı alanı çok iyi savunamayan bir Efes'ten bahsediyoruz. Fenerbahçe Beko'da bu taraftan işleme ihtimali yüksek. E, işte Pleiss'da, Zizic'te savunma özellikleri çok yüksek olmayan e, oyuncular. E, haliyle e, onlara karşı ikili oyunlar veya e, onları birazcık çemberden uzaklaştırıp yanından basıp potaya gitme gibi alternatifler e, Fenerbahçe için e, bir e, opsiyon, bir silah olacakmış gibi duruyor. E, Motley ve Jekiri üzerinden sırtı dönük oyunları da e, yine oynayacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. İşte yine orada Zizic ve Pleiss'a karşı e, bunları değerlendirmek açısından. E, tabii e, Fenerbahçe Beko'nun kısalarını özellikle Marko Guduric ve e, Wilbekin'in E, rakip adam değiştikten sonraki uzuna karşı e, birebir hücumları ve potaya gidişleri de aynı e, Micic ve Beaubois'nın yaptığı gibi bu sefer de Fenerbahçe tarafında etkili olabilir. Burada da e, bir açık nokta bulabilir Fenerbahçe ki son nokta olarak şunu da söyleyeyim. E, Polonara da savunmada, özellikle birebir savunmada e, çok da başarılı bir oyuncu değil. Yani o hızlı ayakları olan oyuncuları savunmakta zorlanıyor. Orada Hayes ile Polonara'ya karşı yüzü dönük oyunlarında etkili olma ihtimali yüksek. E, ben bu maçta e, Itoudis'in e, Carson Edwards'ı çok kullanmayacağını düşünüyorum. Yani bu, bu seviyeler için hazır değil daha henüz Carson Edwards. Zorluk derecesi yükselen maçlarda e, o savunma sertliğine karşı hücum etmekte zorlanıyor. E, şimdi Fenerbahçe açısından baktığımızda gene bu maç belki de e, bu sezonun en zorlu maçı olacak. Hem ismi anlamında hem e, rekabet anlamında hem Efes'in kadrosuna baktığımızdaki potansiyeli ve gücü anlamında. E, bu tarz yüksek e, risk, e, yüksek zorluk derecesi olan maçlar Fenerbahçe için başlıyor. E, Fenerbahçe'nin kendini test etmesi ve e, hedeflerini belirlemesi, eksiklerini görmesi açısından bu, bu maçın çok önemli ve kritik olacağını düşünüyorum. E, son olarak da şunu söyleyeyim. E, çok keyifli bir maç olacağına eminim. E, koç hamlelerinin fazla olduğu, oyuncuların, e, yıldız oyuncuların öne çıktığı bir maç olma ihtimali yüksek. E, seyir zevki haliyle güzel bir maç olacak. Umarım e, sakatlığın olmadığı, hakemlerin çok etki etmediği bir maç olur. Herkese iyi seyirler ve keyifli bir hafta diliyorum.